İnsan bilmediklerinin esiridir. HaMorya Eğitim ve İbranice Kursu.
Shalom Lekula Merkez tekrar selamlar. Bu da kitap diliyle dördüncü video olacak arkadaşlar ve son video. Bu videoda ise gerçekten dili öğrenirken böyle kullanabileceğimiz PDF ücretsiz kitaplara nereden ulaşabileceğimizi anlatacağım. Çok güzel kitaplar ve geniş kaynaklar. Elbette Google'da arama yaptığınızda daha farklı kaynaklara ulaşmak da mümkün olacaktır. Bunlar benim araştırıp bulduğum internet siteleri ve ücretsiz, yani zaten girip baktığınızda sizler de izleyebilirsiniz. Hepsi ücretsiz. Bu 4 sitede ise böyle günlük hayatta okunabilecek, alıştırma yapılabilecek hikaye kitapları da var veya daha geniş, daha belli bir konu üzerine odaklanmış bilimsel veya roman gibi kitaplar da var veya daha farklı konularda yazılar yazmış, özellikle kutsi metinlerle ilgili yorumlarda bulunmuş yorumcuların da kitaplarına nasıl ulaşabileceğimizi göstermeye gayret edeceğim. İlk sitemiz sefer-li.net, yani bana kitap gibi bir anlamı var. Bu siteye girdiğinizde arkadaşlar böyle abartmıyorum da 1000'e yakın hikaye kitabı var. Biraz büyüteyim bakalım, evet. Bakın böyle. Bunların hepsi birer kitap arkadaşlar. Kimisi uzun, kimisi kısa vesaire. Rastgele tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir hikaye çıkıyor karşınıza. Bazıları nikutla yazılmış, bazıları nikutsuz. Mesela bu nikutsuz, yani noktasız yazılmış. Okumak lazım hikayenin neyle ilgili olduğunu anlamak için. Çıktısını da alabiliyorsunuz. Geri dönelim. Rastgele bir başkasına Zuvuf. Bu da böyle bir kitap. Dediğim gibi bu sitede bulunan kitaplar dili yeni öğrenmiş arkadaşların böyle günlük cümleler ilgili, ifadelerle ilgili alıştırma yapabilecekleri güzel bir site yani. Kaynak gerçekten çok geniş. Çok fazla kitap var burada. Yani mesela diyelim ki işte dil öğrenmeye başladınız, belli bir aşamaya geldiniz, en azından edatları falan da öğrendik diyelim. Mesela bunun çıktısını alıp ve ekrandan da bakarak böyle cümleleri yazarak yavaş yavaş çözümleme yapabiliriz yani. Haya pam iş zaken, katan, şehay, betoch, bear diyor mesela. Böyle başlıyor cümleler gibi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gerçekten çok fazla kaynak var burada.
Sondakini açalım bakalım ne çıkacak. Seferdiya Lili. Lili diye bir kurbağadan bahsediyor. Böyle arkadaşlar, bu site böyle. Sefer-li.net dediğim gibi bu tip sitelerin, yani bu videonun açıklamasında linkleri de paylaşacağım. Bu böyle bir site. Şu siteye geçelim. Hebrew Books diye bir site var arkadaşlar. Büyük bir site. Yanlış hatırlamıyorsam bu bir devlet organı tarafından destekleniyordu yani. Kütüphane ile ilişkiliydi. Mesela burada bazı kategoriler var. Rambam'ın kitapları var. Mesela burada Şas dediğimiz kitaplar var. Şas'la ilgili. Ben genellikle bir şey aradığımda PDF eğer ihtiyacım varsa böyle direkt Google'a yazarak arıyorum ama bu siteye çok yönlendirme çıkıyor. Burada şurada görmüş olduğunuz gibi 65 binden fazla kitabın kaynağı burası. Başka nasıl kullanabiliriz? Burada arkadaşlar kitapla ilgili bir anahtar kelime yazarak arama yapabiliyorsunuz ve kitabın adını yazarak arama yapabiliyorsunuz. Şuradaki sanal klavyeyi de kullanarak görmüş olduğunuz gibi harfleri yazıyor. Rastgele yazdım yani ben. Bu sitenin kullanımı biraz daha bilgiye dayalı. Yani hani bir şeyleri biliyorsanız sitenin kullanımı daha kolay. Dediğim gibi yani işte bir konuyla ilgili makale araştırıyorsunuz veya bir kişinin kitabını arıyorsunuz da yazarın adını yazarsınız örneğin. Böyle ulaşabilirsiniz. Burası yani online kütüphane. Hani gerçek kütüphaneye gittiğimizde oradaki yetkiliye sorarız veya bilmiyorum şu an bilgisayarlarla da arama yapabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Girdiniz kütüphaneye, diyorsunuz ki şu konuyla ilgili bir kitap çıkartın. Burası bu şekilde çalışıyor. Ama direkt şuradan tıkladığımızda Rambam'ın kitaplarına geliyor mesela. Direkt Rambam'ın kitaplarını böyle başlık halinde vermişler. Rambam'ın kitaplarını. Hebrew Books arkadaşlar böyle bir site. Yani hani biraz bilgi varsa, yani aradığımız özel bir şey varsa ulaşabileceğimiz, daha doğrusu kullanabileceğimiz bir site. Hebrew Books diye geçiyor. Yine sorularınız olursa yazın ama dediğim gibi 65 binden fazla kitap var yani burada. Hani bu videonun da amacı dediğim gibi belli bir aşamaya geldikten sonra böyle günlük hayatta alıştırma yapabileceğimiz kaynaklara nasıl ulaşacağımızı göstermek istiyorum. Bir başka site arkadaşlar, bulduğum bir başka site böyle biraz eski kitapların PDF'ini veriyor size.
Ziva Shamir diye bir site. Mesela Mazot Ahava, sevgi nedir? Tıklıyorsunuz. İndirdi. Yani şeyi indirdi şu an. O kitabı indirdi. Başka Lathil mi Elef. Binden başlamak gibi. Mi Alef. Alef'ten başlamak. En ya. Böyle arkadaşlar ilginç kitaplar. Hani amaç zaten alıştırma yapabilmek. Mesela tıkladım. Bunu böyle veriyor. Çıktısını alabilirsiniz. Kendi kitap orijinal boyutunda yüklemişler. Bu sitede böyle arkadaşlar. Belirtmiş olduğum gibi linkleri videonun açıklama kısmına yazacağım. Burada da var yani kullanılabilecek çok kitap var. Aslında daha farklı bir site vardı, onu bulamadım yani. Yıllar önce göstermiştim, bulamadım tekrar. Şöyle bir site daha var arkadaşlar. Doktor Ronen Berger'in adına veya kendisi düzenlemiş. Burada da böyle kitaplar var. Pek fazla yok ama pek de incelemedim. Ama var yani. Mesela şöyle bir kitap. Böyle görüntüleyebiliyorsunuz. Çıktısını da alabiliyorsunuz ki zaten indir diyen şu an. Bunu zaten şuradan indir diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyleydi arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka zaten Google'dan arama yaptığınız zaman karşınıza daha farklı kaynaklar da çıkacaktır. Daha farklı yerler de çıkacaktır. Bilen varsa gerçekten yorumlara yazsın. Başkası da faydalanabilir. Dediğim gibi benim aradığım daha farklı bir site vardı, onu bulamadım. Yani eski videolarda vardır, mutlaka göstermişimdir de şimdi ya bulamadım, belki kapatmıştır, bilmiyorum. Bilgim yok ama sürekli değişebiliyor bu tip kaynaklar da. Fakat şu Hebrew Books yıllardan beri açıktır. Aynı zamanda seferli.net de yıllardan beri açıktır. Buralardan sürekli olarak faydalanabilirsiniz. Bu videonun da amacı dediğim gibi belli bir öğrenme aşamasına gelmiş arkadaşların günlük hayatta kullanabileceği bazı metinleri nereden edinebileceğini göstermek için de bir başka videoda görüşmek üzere. Bu dördüncü video, kitapla ilgili son video. Hoşça kalın.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız. Kanala destek olmak için katıl ve teşekkür butonlarını kullanabilirsiniz. Katıl butonu ile kanala üye olup üyelere özel video serilerinden faydalanabilirsiniz.
Bizleri ekranda gördüğünüz adreslerden takip edebilirsiniz.